Yaşadık.
Burada şey gireceksin. <laughs> beş senedir Hollanda'dayız. Bir kelime Hollandaca konuşmuyoruz. Bu arada tabii biz çocuğumuz olduğu için...
Onu.
Olduğu mu? Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Yeni bir videoyla karşınızdayız.
Epey oldu bu masaya oturup tekrar video çekmeyeli. üç ay falan oldu galiba.
O yüzden heyecanlıyız. Nasıl yapıldığını unutmuş <laughs> olabiliriz.
Uzunca bir süredir Türkiye'de tatilde olduğumuz için Hollanda'ya dönünce tekrar ilk geldiğimiz günlere dönmüş gibi hissettik. E dedik madem ilk geldiğimiz günler gibi hissediyoruz, ilk geldiğimizde ne gibi zorluklarla karşılaştık bundan bahsedelim.
Bizim bu arada daha önce Hollanda'ya taşındıktan sonra yaşadığımız zorluklarla ilgili bir videomuz var. <laughs> Ama bunlar daha uzun vadede yaşadığımız sıkıntılar.
Şu anda bahsedeceklerimizin hepsi iki aylık, üç aylık sürede yaşayabileceğiniz zorluklar olacak.
Başlamadan ufak bir hatırlatma yapmak isterim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer Instagram'dan da takip ederseniz çok seviniriz. Bir de eğer siz farklı sıkıntılar yaşadıysanız ilk geldiğiniz dönemlerde onu da yorum kısmına bırakırsanız bence herkes için faydalı olur.
Geçenlerde Instagram'da da sorduk bunu, ne gibi zorluklar yaşadınız diye. Oradan da toparladık. Birçoğu bizim yaşadığımız zorluklarla örtüşüyor. Bunun farkına da vardık. Hızlıca ilk madde Hollanda'nın kanayan yarası diyebiliriz.
Ev bulmak.
İşinizi biraz kolaylaştırmak için şuradan yine ulaşabileceğiniz ev kiralama videomuzu izleyebilirsiniz.
Ev konusu ciddi sıkıntı. Çünkü ev yok. Ay kafama göre ev bulamıyorum. Şu standartlarda, şu kriterlerde ev arıyorum, bulamıyorum değil. Baya baya ev yok.
Bizim gibi gelen çok fazla insan var zaten son dönemde. Herkes bulduğunu kapıyor gibi bir durum söz konusu.
Ev bulmak birazdan bahsedeceğiz. Birçok şeyin aslında öncülü. İlk yapmanız gereken şeylerden bir tanesi. O yüzden bunu en başta çözmek gerekiyor. Bir de nerede yaşayacağınızı <laughs> bilmeniz gerekiyor yani. Bir türlü o düzeni kuramamak anlamına da geliyor. Hani birazdan bahsedeceğimiz etkileri haricinde. E, nasıl ev kiralanır Hollanda'da? Onunla alakalı gerçekten bence çok faydalı olduğunu düşündüğümüz bir videomuz var. Bu arada bizim de yaşadığımız en büyük zorluklardan bir tanesi ev bulmaktı. Böyle biraz aslında şansımız da yaver gitti. Birçok kişiden duyduğumuz sürelere göre çok daha hızlı bir şekilde bulduk. Ama o süreçte tabii ki ne kadar gerildiğimizi, ne kadar stres yaşadığımızı hatırlıyoruz hala da. Herkese bu ev bulma sürecinde bol şans diliyoruz.
Eğer şanslıysanız bu arada bazı şirketler geçici ev ayarlıyor, işte bir aylık, iki aylık. Bu sürelerde birazdan bahsedeceğimiz bütün işlemleri hızlı bir şekilde halledebilirsiniz. Ama sizi buraya getiren şirketin öyle bir opsiyonu yoksa sizi zorlu bir süreç bekliyor. Şimdiden kolay gelsin diyelim.
Bir sonraki zorluk da bürokratik işlemler. Yani burada bürokratik işlemlerin uzunluğu, çok yavaş olması, ona ayrıca değineceğiz ama buradaki işlemlerinizin başlayabilmesi için öncelikle bir adresinizin olması lazım. Bu geçici bir adres olabilir ya da artık siz kalıcı evinize geçmişsinizdir, onun adresi olabilir. Ama mutlaka ve mutlaka burada bir adresinizin olması gerekiyor ki İşlemlere başlayalım. Öncelikli olarak adresiniz belli olduktan sonra belediyeye gidip bir adres beyanında bulunuyorsunuz ve aslında kayıt oluyorsunuz belediyeye.
Ve bunun karşılığında da B S N numaranızı alıyorsunuz. B S N nedir? Türkiye'deki o on bir haneli olan Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının buradaki karşılığı.
Birçok yerde bankaya gideceksiniz, belediyede işlemlerinizi halledeceksiniz vesaire. Yani böyle telefonunuza kaydetmeniz ya da işte ezberlemeniz gereken numaralardan bir tanesi.
B S N aldınız. Bir sonraki yapmanız gereken işlem bankada hesap açmak olacak. Türkiye'deki gibi bankaya gidip ben geldim hesap açacağım diyemiyorsunuz. Deseniz de o anda hesap açılmıyor. Birkaç gün beklemeniz gerekiyor kartı teslim alabilmek için. Bürokratik işlemlerdeki en büyük zorluklardan birisi de bu aslında. Sürekli olarak bekliyorsunuz. Ya randevu almak için ya işlemlerin tamamlanması için. Hollanda'da birçok kişi part-time çalıştığı için de süreçler oldukça fazla uzayabiliyor. Örneğin I N D'deki birçok çalışan haftada dört gün veya üç gün çalışıyormuş. Dolayısıyla değerlendirme süreçleri mesela üç ayken üç ayı geçirip dört ay sonra size döneceğiz diyebiliyorlar.
Bir de şimdi pandemi olduğu için insanlar ofise de her zaman gidemiyorlar. Şu an daha da uzamış durumda. O yüzden hani hep duyuyoruz, yani bizim zamanımıza göre çok daha uzun bekleme süreleri var.
Hesap açtırdıktan sonra sigorta şirketine kaydolmanız lazım. Sağlık sistemi videosu yakında gelecek.
Ha, evet, <laughs> ben de onu söyleyecektim. Bir de şeyi söyleyeceğim. Hesap açtırmak şunun için de kritik. Diyelim ki siz bir işe başladınız, maaş alacaksınız. Şöyle oluyor, Türkiye'deki gibi işlemiyor sistem. Şirketin anlaşmalı olduğu banka yok. Siz gidip bir bankada hesap açtırıyorsunuz. Bankada açtırdığınız hesap numarasını şirkete bildiriyorsunuz. Yani bizim için en azından böyle oldu. Maaşınız da bu hesaba yatmaya başlıyor. Yani burada gördüğünüz gibi aslında en büyük zorluk her şeyin birbirine bağlı oluyor olması. Adres yoksa B S N yok. B S N yoksa bankada hesap yok. Bankada hesap yoksa maaş alamıyorsunuz ve birazdan bahsedeceğimiz diğer işlemleri halledemiyorsunuz.
Hadi banka hesabını açtınız diyelim. Kartınız gelene kadar dahi bir para harcama şansınız yok. Çünkü birçok yerde debit kart isminde bir kart geçiyor burada. Bankamatik kartının bir benzeri ve normal kredi kartı birçok yerde markette vesaire geçmiyor. Bazılarında geçiyor gerçi. Jumbo'da geçiyor sanırım.
Çok az yerde geçiyor. Birçok yer elli euronun üstünü bile nakit olarak kabul etmiyor. Hala daha kullanılıyor ama kullanımı her geçen gün daha da azalıyor. Bu yüzden yanınıza mutlaka nakit getirmeniz lazım zaten. Bütün bu bürokratik işlemler birbirine çok bağlı. Yani adres kaydını yaptırdıktan sonra B S N'inizi aldınız. B S N'i aldıktan sonra bankada hesap açtırdınız. Hesabı açtırdıktan sonra sağlık sigortası yaptırmanız lazım. Bu da zaten zorunlu. İşte sim kart alabilin. Yani bırakın faturalı hattı, sim kart dahi alamıyorsunuz burada bir banka hesabınız olmadığında. Şöyle de zorluk yaşayanlar var biliyorum. Bu nasıl çözülür bilmiyorum işin aslı. Mesela banka hesabı olmadan evi kiralayıp evin kirasını ödemek. Yani ilk birkaç ay epey bunlarla zaman harcanıyor ve böyle stres yaşatan şeylerden biri bence bu işlemler. Yani hepsi birbirine bağlı. Hepsinde bir bekleme süresi var. Gerçekten o noktada bence sabırlı olmak lazım. Ama biraz da insanları belki de darlamak lazım ki işiniz hallolsun. O kadar yıldık ki biz bu <laughs> bürokratik işlemlerden. Biraz uzatmış olabiliriz konuyu.
Bir sonraki zorluk bence dil problemi. Bürokratik işlemlerin tamamı Hollandaca hallediliyor. Birebir İngilizce konuşuyor olabilirsiniz ama burada işlemlerin tamamı mektup üstünden ilerliyor. Yani dijital bir dünyada yaşadığınızı düşünmeyin. Hollanda, hatta Avrupa'nın geneli hala bin dokuz yüz yetmişler seksenleri yaşıyor.
Evet.
Evinize mektupla şifre geliyor mesela.
Bütün yazışmalar postayla geliyor. E-mail yoluyla hiçbir şey gelmiyor hemen hemen. Ya da işte kira sözleşmesi imzalayacaksınız. Hollandaca eğer bunu çevirttirmediyseniz, yani standart olarak bu.
Belki Batı'da biraz daha farklı olabilir bu süreç. Ondan çok emin değilim.
Evet.
Yabancı ev sahipleri de var sonuçta. Birçok bürokratik işleminiz Hollandaca olacak. Google Translate app'ini açıp oradaki kameradan mektubu okutup acaba ne diyor diye anlamaya çalışacaksınız.
İş arkadaşlarımızı kullanıyorduk. Yani işte böyle bir şey geldi, ne yapmak lazım? İşte kontratı ben mesela kira kontratını ofise götürüp arkadaşlarımla ya şuna bir baksanıza bir gariplik var mı diye sormuştum. Böyle yardımlar alabilirsiniz ama benim naçizane önerim şu olur. Hollanda'ya taşınacağınız artık belliyse ve önünüzde birkaç aylık bir periyot varsa ufaktan Hollandaca öğrenmeye başlayın derim. Yani biz mesela onu yapmadık. Dedik ki hep İngilizce konuşacağız, ne gerek var? Ama hani yazışmalar Hollandaca, yani o anlamda zorlandık bence.
Sadece yazışma gibi düşünmeyin. Market alışverişi yaparken dahi çok zorlanabiliyorsunuz. Yani ben şeyi hatırlıyorum. Markete gidip kırk beş dakika, bir saat sadece iki üç parça malzeme almak için vakit geçirdiğimi hatırlıyorum.
En çok zor.
Çünkü acaba bu neydi? Doğru ürünümü alıyorum. Yulaf alacağım. Yulafın da yirmi çeşidi var.
Ay çok komik.
Hangisi doğru mesela? Bu tip problemlerde yaşamamak için gerçekten gelmeden en azından temel sebzelerin isimleri, meyve ismi, ekmek ne demek vesaire bunları öğrenmekte fayda var.
Dil konusu kritik. Biz artık epey alıştık, anlıyoruz da zaten. Yani markette falan zaten sorun yok. Eve gelen yazışmaları da çok rahat bir şekilde anlıyoruz. Arada şey geyiği yapıyoruz bizi. O yüzden çok eleştirenler oluyor. beş senedir Hollanda'dayız, bir kelime Hollandaca konuşmuyoruz gibi bir durumumuz yok yani. İkimiz de aslında epey Hollandaca biliyoruz.
Vatandaşlık alma şansını elde ettiğimizde doğrudan alabilecek durumdayız. Ama gündelik hayatta kullanma ihtiyacı hissetmiyoruz. Yani herkes İngilizce konuşabildiği için bu zaten problem değil. Biz de kendimizi zorlamadık açıkçası. Eşyalı bir ev tutmadığınız durumda yani sıfırdan bir ev kurmanız gerekiyor. Veya eşya getiriyorsanız bu süreç çok daha uzun olabiliyor. İşte biz altı hafta neyimiz vardı? Sadece bir masamız vardı. O da ev sahibi bırakmıştı bize.
De yatağım.
Bir tane de yer yatağımız vardı. altı hafta boyunca tek bir odada yaşadık.
Burada şey gireceksin. <laughs> Ama eşyalarımızı beklediğimiz için tabii ki onu göze almıştık zaten.
Ama bizimki daha kolay bence sıfırdan ev kurmaktan. Sürekli yeni bir şey almanız gerekiyor. Bu süreç oldukça zorlayıcı olabiliyor. Bazen eşyaların teslimat süresi de çok uzun olabiliyor. Bizim yer yatağımız vardı derken Allah'tan Zeynep erken gelmişti de siparişi vermişti. Birkaç hafta sonra teslim edebildiler. Yoksa birkaç hafta halının üstünde yatıyor olacaktık.
Burada gerçekten teslimat süreleri oldukça uzun. Bence buna da hazırlıklı gelmek lazım. Mesela bir yatak siparişi veriyorsunuz, bir mobilya siparişi veriyorsunuz. on iki hafta sürebiliyor teslimat süresi. Geldikten sonra sipariş verdiniz. Bir üç aylık bekleme süresi de olabilir. Hani kritik şeyleri belki daha hızlı çözmek lazım.
İkinci elci vesaire üzerinden yürütülebilir. Ama eşyasız bir yaşam en azından bir süreliğine sizi zorlayacaktır.
Bizim biliyorsunuz iki tane kedimiz var.
Ama işlemlerde yaşadığımız bir sorundan dolayı onları hemen getirememiştik. Belki iyi oldu, daha eşyalarımız yoktu, düzenimiz yoktu, onların hemen gelmemesi iyi oldu ama onları o sürede çok özledik. Eğer siz de bir evcil hayvan sahibiyseniz işlemleri hızlıca başlatmak ve sonrasında burada onların yokluğunu hissetmemek isteyebilirsiniz. Onun için bir tane videomuz var. Biz onları o dönem gerçekten çok özlemiştik ve böyle bir de fare sorunumuz falan da vardı evde. Ya keşke burada olsalar, belki bir faydaları olurdu diye de böyle bencilce bir düşünceye kapılmış olabiliriz. Ama onların işlemlerinden dolayı da sorunlar yaşamıştık. Öyle bir zorluğumuz da olmuştu.
Özellikle İstanbul veya büyük şehirlerden gelen herkes bir arabalı bir yaşama alışık bir şekilde geliyor büyük oranda. Burada arabasız bisikletli yaşama uyum sağlama süreci biraz zorlayıcı olabilir. Burada birçok işinizi hallederken, işte markete giderken, aile hekiminize giderken, yakındaki bir yere giderken bisikletle gidiyor olacaksınız. O yaşama uyum sağlamak da zorlayıcı olabilir.
Sonrasında araba aldığınızda böyle bir zorluk olmayacak. Yani en azından belki de arabalı gitmeniz gereken yerlere arabayla gideceksiniz. Ama burada zaten bence bisikletli yaşama ayak uydurmak keyifli. Yani bunun çok eksikliğini zaten Türkiye'de genelde hissediyorduk. Keşke böyle her yere gidebilsek diye. O yüzden burada o keyifli ama bazen mesela işte büyük market alışverişi yapacaksınız ya da Ikea'dan bir şey aldınız, eve hemen getirip kurmak istiyorsunuz. Bunları bisikletle halletmek çok zor. Ya da işte biz Türkiye'de bisiklet kullanmaya bu kadar alışkın değiliz ve bisikletli bir trafiğe alışkın değiliz. Mesela buna da alışmak büyük bir zaman gerektiriyor bence.
Zaten buradan da araba sürme konusuna geçelim bence. Türkiye'deki kural olmaması biraz Türkiye'de kural gibi. Burada da çok kurallı ve herkesin dikkat ettiği bir düzen var. Ona alışmak da biraz zaman istiyor. Özellikle bu bisikletlilere dikkat etmek çok önemli. Çünkü bisiklet her zaman öncelikli olduğu için işte sağınızdan çıkabilirler, bir anda önünüze atlayabilirler. Her şey olabilir. Türk insanı olarak biz sabırsız bir yapıya sahibiz. Bisiklet yoluyla araç yolunun ortak olduğu yerler var. Önünüzde üç tane bisikletli yan yana böyle ağır ağır gidiyor olabilir. Onları arkadan takip etme kısmı bile sizi zorlayacaktır başta.
Araba kullanırkenki kuralları da bilmekte fayda var. Yani biz çok hızlı bir şekilde araba almıştık geldiğimizde çünkü zorlanıyorduk. Bir takım şeyler almamız lazım, market çok yakın değil gibi. Genel olarak Hollanda'da kurallara alışmak zaman gerektiriyor. Biz çok kuralsızız demek istemiyorum ama farklı kurallar uygulanabiliyor. Mesela en çok zorlandığımız şeylerden biri, acaba bu çöp bu çöpe atılır mı? Yani orada bir geri dönüşümü yaparken acaba doğru yapıyor muyuz? Posta atacağız, bunu doğru yere attık mı? Yani buradaki kurallara, aslında sadece kurallara değil işleyişe de alışmak bence en başta en zorlayıcı şeylerden bir tanesi. Hani bunun için ne yapılabilir? Bilen insanlardan bence faydalanılabilir. Sizden önce gelmiş kişilere danışılabilir. En güzel yapılacak şey bu olur.
Bu arada kural dediğimiz sadece yasal kurallardan bahsetmiyoruz. Kültürel kurallar, insan ilişkileri, iş yeri kuralları, bunlar da zorlayıcı süreçler. İş yapış şekli örneğin Türkiye'ye göre çok farklı. Çok daha rahat, çok daha yatay bir hiyerarşinin olduğu çalışma ortamı var mesela. Güzel şeyler ama alışması biraz zaman alabiliyor.
Biz daha bence zorlu ortamlardan geliyoruz. Ama genel olarak bence yabancı, eğer daha önce çalışmadıysanız sürekli İngilizce konuşarak ya da ana dilinizi kullanmadığınız bir yerde sürekli çalışmaya alışmak bence zaman alıyor. Yani iş kültürüne alışmak evet Yani herhangi bir iş değiştirdiğinizde zaten Türkiye'de de olabilecek bir şey ama sürekli İngilizce konuşarak ya da sürekli eğer Hollandaca konuşuyorsanız Hollandaca konuşarak bir iletişim halinde olmak en başta çok yorucu. Yani ben eve böyle baş ağrılarıyla geliyordum. Yani böyle hem dilin etkisi vardı hem de benim şirketimde bence işleyiş önceki şirketlerimden çok farklıydı. Ben hep şöyle geliyordum eve. Beni kesin işten atacaklar. Böyle bir ilk bir ay zaten deneme süresi var. Ben kesin yapamayacağım. Biz döneriz. <laughs>
Bu arada bu problemi yaşayan çok fazla insan duyuyoruz. Yani kendine güven problemi yaşayan, ya benim dilim yeterli değil, tecrübem yeterli değil diye düşünen çok insan var. Hiç bununla ilgili bence korkunuz olmasın. Ben şu ana kadar deneme süresinin sonunda olmadı denilen bir kişi duymadım.
Evet.
Yani muhakkak vardır. Çok büyük oranda herkes bir şekilde yolunu bulup devam ediyor işine. Tatlı mı değil mi emin olmadığım bir zorluk var. İşte Türkiye'deki fiyatlandırmaya alışık olduğunuz için işte buraya gelince markete gidiyorum. İşte markette ekmek bir euro. Geldiğimizde dört lira civarındaydı euro. Ya bu ekmek dört lira, bunu alınır mı gibi bir algım vardı.
Biz her şeyi çeviriyorduk en başta. O da biraz böyle can sıkıcı oluyor. Hem bir böyle ekstra step zaten düşünürken. Yani bu bu kadar eder mi? Buna bu kadar para verdik. Karşılaştırma olarak değil, pahalı mı değil mi? Ama otomatikman onu beyin çeviriyor. Bu en başta biraz zorlayıcı olabiliyor. Bu ama böyle minik bir zorlama diyelim.
Yani diğerlerinin yanında bu çok kolay bir zorluk.
Evet.
Zaten bunun diğer bir etkisi de kendinizi ilk birkaç ay turist gibi hissedeceksiniz. Yani ben her sabah kalktığımda aa Hollanda'ya tatile geldim gibi düşünüyordum. Birkaç ay sonra bu ev gibi hissetmeye başlıyorsunuz tabii ama ilk geldiğiniz zamanlarda ev gibi değil de böyle sanki işte Amsterdam'a gezmeye gelmişsiniz. Sadece biraz tatilin süresi uzunmuş gibi hissettiriyor.
Gerçekten buraya taşınmak büyük bir adım. En başta bunu o koşturma içerisinde çok anlayamıyorsunuz. O yüzden de ev gibi hissetme kısmı biraz uzun sürebiliyor. Yani bunda hem çok fazla değişikliğin hayatınızda olmasının da etkisi var. Hem de bence hem sosyal or- sosyal mı? <laughs>
Almanya'dan katılıyorum ama ben bir kere e,
Allah Allah. Beatbox mı yapacağım?
Hem sosyal ortamınızdan hem ailenizden uzak kalmanın da etkisi var. Sanki hani onlardan uzaktasınız, bir tatile gelmişsiniz ve bir noktada bir araya geleceksiniz gibi geliyor. Ya benim açımdan özellikle çok zorlayıcıydı. Arkadaşlarımı özlüyordum, ailemi özlüyordum. Bu böyle zaten uzun vadede de olan bir şey ama ilk birkaç ay bunu daha fazla hissediyorsunuz. Çok büyük bir şehre gitmediyseniz, özellikle bizim gibi mesela küçük şehre gidenlerde gözlemlediğim bir şey, sosyal çevreyi oluşturmak ve eski sosyal çevreyi unutmak değil ama onun yokluğuna alışmak daha uzun zaman alabiliyor. O yüzden ne kadar hızlı sosyal çevre edinirseniz o kadar hızlı bir ev duygusuna ulaşıyorsunuz. Tabii ki oraya olan özlem o kadar hızlı ortadan kalkıyor. Ya hiçbir zaman tam olarak ortadan kalkmıyor ama o ilk birkaç ay bence en zorlayıcı dönem. Bu arada tabii biz çocuğumuz olduğu için olduğu mu?
Olmadı.
İki tane kedimiz var. Bu arada biz çocuğumuz olmadığı için çocuklu ailelerin ne gibi problemler yaşadığını bilmiyoruz. Daha önce bir eğitimle alakalı aslında seri yapmıştık. Onu da buraya bırakalım. Atıyorum okul bulmak, kreş bulmak, bunlar belki yeni gelenler için problem olabilir. Türkiye'deyken hatta belki bir takım iletişimlerin başlıyor olması gerekiyor olabilir. O konuya çok hakim değiliz. Ama aranızda bazı zorluklar yaşamış olanlar varsa yorum kısmına bırakabilirseniz ve bunları nasıl çözdüğünüzü kısa bir süre içerisinde söylerseniz bence herkes için çok faydalı olur. Yani hava konusunda mesela hiç değinmeyeceğim.
Yani ilk üç ayda hava, işte yemekler vesaire çok aramıyorsunuz. Zaten Türkiye'den yeni gelmişsiniz. Yani ne kadar kebap aşerebilirsiniz. üç aydan sonra yavaş yavaş vurmaya başlıyor ama
Yani bir de o koşturma içerisinde onları düşünecek vakit olmuyor. Hani biz tabii ki daha güzel bir zamanda gelmiştik. Mesela Mayıs ayında gelmiştik. Hava gerçekten çok güzeldi. Kışın gelirseniz belki biraz daha onun zorluğunu hissedebilirsiniz ama o ilk birkaç ay bunları düşünecek çok vakit olmuyor bence. Hani yemektir, havadır, bilmiyorum tatil hani yapamamak falan. Yani bunlar gerçekten çok daha büyük problemler oluyor yani düşüneceğiniz. Genel yaşadığımız zorluklar konusunda buraya taşındıktan sonra o videoda bahsetmiştik zaten. Aklımıza gelenler bunlar. Herkes bir takım zorluklardan geçiyor. Belki siz bunları duyduğunuzda size ya bunlar ne çok zor değil diyebilirsiniz. Bizim için oldukça zorlayıcıydı ki insanlar, yani başka insanlarla konuştuğumuzda da çok benzer hikayeler duyduk. Ama umuyoruz videolarımız bir nebze olsun hayatınızı kolaylaştırır bu süreçte.
Euro oldu on iki, biz ne zorluklardan geçiyoruz, bunlar zorluk mu diyenler olacaktır. Ama Hollanda'ya gelenler için zorluk bunlar maalesef arkadaşlar.
Ve bunlara ne kadar hazırlıklı olursanız süreç, en başta dediğimiz bu zorlayıcı olan süreç daha rahat geçiyor bence. Bizim geldiğimiz dönemde gerçekten böyle videolar, şimdi kendimizi övmek gibi olmasın ama böyle videolar falan o kadar yoktu. Yani hani biz Google'lıyorduk. Neyle karşılaşacağımızı çok bilmiyorduk işin aslı. Onun dediği gibi bunlar belki çok büyük zorluklar değil ama buraya göç edenlerin ve belki sadece Hollanda özelinde değil başka yurt dışındaki ülkelere göç edenlerin birçoğunun yaşadığı şeyler. O yüzden bence hazırlıklı olmakta, bilmekte fayda var. Biraz bu dönemde sabırlı olmak lazım. Şimdiden herkese bol şans.
Videoyu beğenmeyi,
Ve kanala abone olmayı unutmayın.
bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.